Arkadaşlar, kedim uyuyor. Çok tatlı. Annesi de bakıyor. Annesinin sütünü buraya koyuyor. Bakın. Babasına benzeyen en çok bu. Kulakları bükük. Çok tatlı.
Abi dur dur. Oldu.
Bununla hep oynuyoruz.
Evet. Yaramaz. Yeter.
Gördünüz mü? Çok tatlı. Bakalım buna. Bakalım. Bu bayağı bir e, ya yası değil.
Hasta.
Şey. Çok her yere tırmalıyor. Nasıl bakıyor? Kameraya nasıl bakıyor? Bak bak bak. Bak gözlerine. Bak. Pati. Uy, yerim ben seni. Bu oturmuş sakince bekliyor. Annesi gibi. Şurada yatıyor. Bitti. Görüşürüz.